Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu tarihi güzel bir dedikodu. Yani bunun her ne kadar gerçek olduğunu söylesek de insanlar bu işin biraz magazinsel boyutuna bakıyor. Halbuki bu devletin diplomatik bir üstünlüğü, bilmem ne bir şey. Mete Han'ın Çin İmparatoriçesi Li Chi Gao'ya yazdığı mektup. Gel benimle evlen, seni istiyorum. Tabii şimdi bunu derken bunu böyle öyle işkembe-i kübra'dan sallayamıyoruz. Bunu bana arkadaşlar söylemişti. Abi dedi böyle böyle bir hikaye var. Bu doğru mu demişlerdi. Ben dedim evet doğru. Metehan dedim o mektubu yazdı. Yolladı. Evet dedim doğru. Onlar için dedikodu kısmında. Hani Çinlilere olan üstünlüğümüz falan cart curt. Normalde böyle bir olay var. Mete Han Çin İmparatoriçesi'ne bu mektubu yazıyor. Evlenmek istediğini söylüyor. Bu olay gerçek. Tabii şimdi bu olay gerçek derken öyle işkembe-i kübra'dan evet gerçek diyemiyorsun. Kaynağını söylemek zorundasın. Han Hanedanlığı döneminde kayıtlara geçiyor bu. Ee, bu kitabı kaynağını size şöyle söyleyeyim. Han Hanedanlığı tarihi Çin kaynaklarında Türkler. Yani şuraya koyuyorum resmi. Tamam. Bu bir. Ondan sonra Han Hanedanlığı. Tamam. Aha. Bu. Kitap bu. Tabi bu Çinli kaynaklarda. Metehan bu mektubu yazıyor. Yolluyor. Yani bu olay tamamen gerçek. İşkembe-i Kübra'dan sallayamazsın. Tarihçiyiz yani. Olayın kaynağını da söylemek zorundayız. Milattan önce iki yüz onlar, iki yüzlerde gerçekleşen bir olay. Zaten kendisi de Dul İmparatoriçe diye geçer. Gaozu'yu Mete yenmişti. Gaozu öldükten sonra kendisi dul kalıyor. İmparatoriçe. İmparator oluyor. Burada mektubun orijinalini orijinali şu abi bak. Gördün mü? Bak işte bu mektubun orijinali. Yani Mete Han'ın Çin İmparatoru Lu Chi Gao'ya yazdığı mektubun orijinali. Ama artık yani Mete de öyle bir yürümüş ki baba. Yani insan bir romantik olur. Hani ne bileyim yani sen koskoca Mete'sin ya. Hani böyle bir karizmatik bir lidersin yani. Yaptığın icatlar, kitleleri peşinden sürüklemişsin. otuz altı tane boy birbirine bağlamış. Öyle höt diye de yürünmez yani. Adamın yazdığı mektup, Türkçesini de koyuyorum. Türkçesi de bu.
Hatta o mektubu ben okumayayım. Siz okuyun. Bak Türkçesini koydum buraya. Bak Türkçesi bu. Az önceki Çincesiydi. Aha. Bak bunu gör. <laughs> Ortasından sonraki kısım acayip ama. Bak adam ne diyor? Bizler yani iki hükümdar için artık mutluluk kalmadı. Bizim için teselli ve zevk edilecek bir şey de yok. Sizin neyiniz varsa onu alarak, neyiniz yoksa onu vererek karşılıklı değiştirmek istiyorum. Bunu yazıyor. Tabi imparatoriçeye sen bunu yazarsan imparatoriçe öyle bir sinirleniyor ki hani kadın artık o kadar tak etmiş ki savaş açmak istiyor, tamam mı? Gelen elçilerin kellesini vurduruyor. Lan oğlum imparatoriçe lan. Yani koca Çin'in imparatoriçesi. Elinde ne kadar büyük bir güç var ya. Tabi bu güç Mete'ye yemez. Yani Mete senin kocanı zaten alt etmiş, darmaduman etmiş. Gaozu'yu Baideng şehrinde kale kuşatmasında darmaduman etmiş. Savaş açmak istiyor. Danışmanlarını topluyor. Danışmanlarından e, Kuai. Kuai şeye diyor ki e, Kuai Maraşal. İmparatoriçeye Li Guai Li Cha Gaozu'ya Gao'ya. İmparatoriçem diyor siz bana diyor yüz bin kişilik bir ordu verin diyor. Ben Çin ülkesini diyor baştan sona diyor gezer hepsini diyor yenerim diyor. Tabii o danışmanlar <laughs> danışmanlardan biri de sinirlenmiş, tamam mı? Hani belli yalakanın biri de. yüz bin kişilik orduyla Çin'in Hun, Hun ülkesini baştan sona gezecekmiş. Yanındaki danışmanlardan biri sinirlenmiş, tamam mı? Demiş ki sen demiş Biden kuşatmasında imparatoru çevirdiler. yüz bin kişilik ordunla Maraşal'dın daha o kuşatmayı yaramadın. Nereye yarıyorsun? Ama imparatorca o kadar sinirlenmiş ki bir şey de yapmak istiyor. Bir şey de yapamıyor. O Kuai'nin diyor kellesini alsınlar. Danışmanları söylüyor. Ondan sonra siz diyor diplomatik bir şekilde diyor istemediğiniz diyor bildirin diyor. Yoksa diyor Mete Han'la diyor baş edemeyiz. Çünkü mükemmel disiplinli bir ordusu var. Zaten diyor bizim ordumuz oradaki kış zor şartlarına gidemiyor. Biz Çinlileri, Hunları asimile edemiyoruz. Ekonomik olarak bir şey de yapamıyoruz. Çünkü diyor adam hayvanla geçiniyor. Tamam mı? Hayvanın etinden faydalanıyor, sütünden faydalanıyor. Hayvan öldükten sonra onun derisinden kıyafet yapıyor. Ulaşım zaten kendi atları. Çadırlarda yaşıyorlar. Burada kuraklık olduğunda oraya gidiyorlar. İmparator içi içini yemiş yani imparatoriçenin. Cevap da veremiyor, tamam mı? <laughs> Ondan sonra imparatoriçenin cevabı, onu da koyuyorum buraya. Bak imparatoriçenin cevabı. Ha bu şu Bu Çincesi. Tamam mı? Çincesi bu. Gerçeği bu. Kaynak bu. Bu kitapta şeyden, Türk Tarih Kurumu'ndan çıktı. Bu Türkçesi abi. Şey Çincesi. Orijinali yani. Bu da Türkçesi. Ama cevap ne kadar güzel bak. Yani o kadar diplomatik bir dille kadın hayır demiş ki. O sinirlenen, öfkelenen kadın, elçilerin kellesini vurduran kadın şey yapamıyor. Hani böyle diplomatik bir kıvırmaya çalışmış. Hun İmparatoru benim mütevazi. Yani Hun, Hun İmparatoru diye demiyor tabi orada. Shan Yu diyor. Çünkü Hun İmparatorluğuna Shan Yu derler. Orada aslı odur. Shan Yu. Benim mütevazi devletimi unutmamışlar. Ayrıca bir mektup göndermeyi düşünmüşler. Benim alçak gönüllü devletim şimdi korku ve dehşet içinde bulunuyor. Artık gücümün azaldığı bu günlerde kendi kendimi kendi kendime düşünüyorum. Çok ihtiyarladım. Nefes darlığım var. Saçlarım ve dişlerim dökülüyor. Diyor ki Mete diyor benden sana yar olmaz. Boşuna diyor bana uğraşma diyor. Ayaklarım yürürken normal adımlarını kaybetti. Siz mazeşteleri, mazeşte demiyor tabi. Shan Yu diyor. Mazeşte neymiş? Shan Yu, Hun İmparatoru benim hakkımda yanlış bilgi edinmiş olmalısınız. Bundan dolayı da bize gücenmeniz yerinde olmaz. Ayrıca bundan dolayı benim mütevazi devletimin hiçbir suçu yoktur. Sizden özür dilemeyi yerinde görüyorum. Ben size layık olmasa da iki takım iki takım atla çekilen bir imparatorluk arabası sunuyorum. Onlara binerek gezebilirsiniz. Yani Türkçesi de bu. Bunu Çin kaynakları olduğu gibi kaydetmiş. Yani abi bak zaten o mektubun ilk başında ben Yağız delikanlıyım diyor. Dinç dipçik gibi adam diyor. <laughs> Mete diyor bunu. Ya tabi buradaki olay evlenmek değil. Yani buradaki olay şu. Mete'nin diplomatik olarak üstünlüğü. Yani sen Çin abi Çin yani çok büyük bir medeniyet. Ya bir gayya kuyusu yani. O zaman da ya. Böyle hatta bizim Türklerin Çinleri alt etmiş olması var ya büyük marifet. Ya düşünsene bak milattan sonra beş yüz elli ee, Göktürklerin nüfusu bir milyon. Çin'in nüfusu on altı milyon. Yani biz o Çinlileri yenmişiz. Hatta e, o gelen elçinin ismini unuttum ben ya. Hun ülkesini gezen bir elçi var. Diyor ki Normalde diyor bu Hunlar var ya diyor. Bizim diyor bir eyaletimizin nüfusu kadar nüfusları yok diyor. Ama diyor bunları asimile edemiyorsun. Bir kapitalist uygulayamıyorsun. Ambargo uygulayamıyorsun. Çünkü diyor adamlar hayvandan besleniyor. Tarım şeyden hayvan otlağa burası kuraksa hemen gidiyor taşınıyor diyor. Abi mükemmel teşkilatçılar diyor. Herifler de hiçbir alanda kimseye muhtaç değil. İpeğe muhtaç değil. E bizim diyor insanlarımız bizim diyor saray yaptırıyorlar. Herkese diyor ev yaptırıyorlar. E sürekli diyor insanlar çalışıyor. Bu insanlar savaşmayı bilmez ki diyor. Herif diyor üç dört daha üç yüz dört yüz diyor bir tane Hun akını geliyor diyor. Yağma yapıyor gidiyor. Onlar soğuğa çekiliyor diyor. Bizim askerlerimiz gider var ölüyor zaten. Yani bizim üstünlüğümüz oradan geliyor. Çevik, güçlü insanlar. Ha, tabii bizim de devletlerimizin ömrü uzun sürmüyor. Hani M iki yüz dokuzda, M yüzde, M dört yüz. beş yüz altı yüz yıllık devlet, dört yüz yıllık devlet. E Göktürkler de öyle. yüz yıllık, iki yüz yıllık devlet. Bundan dolayısıyla Mete Han'ın İmparatoriçe'ye yazdığı o mektup. Tabii sonra şey oluyor. E, Mete Han o diplomatik şeyini anlıyor. Ben de o kadar diplomayı bilmiyordum diyor. Ondan özür diliyor. Ondan sonra diplomatik yolla evleniyorlar. Yani işin sonunda da böyle bağlıyor. Tatlıya bağlıyor. Yani bu mektup gerçek. İmparatoriçe <laughs> Li Zi Gao'nun, Gaozu'nun eşi, ölmüş imparator. Delirmesi, sinirden şey yapması, elçilerin kendini vurdurması doğru. Konu bu yani. Kapat.